Herkese merhabalar. Bugün dünya literatürüne kazandırdığımız lezzetimiz döneri tanıtacağım sizlere. Döner biliyorsunuz ki iç yağı ve yöresel baharatlarla terbiyelenmiş ve dövülmüş et parçalarının bir şişin üzerine geçirilerek dik bir şekilde asıldıkları odun ateşi karşısında pişirildiği Türk mutfağına özgü bir yemektir. Fotoğrafta da gördüğünüz gibi değişik türleri bulunmaktadır. Yine 19. yüzyıl Osmanlısı'nda icat edilen döner Arap savurmasına, Yunan girosuna ve Meksika'nın Taco el Pastor'una ilham olmuştur. Yine görüyorsunuz hazırlanışında büyük çoğunluğunda kuzu eti kullanılıyor. Bunun yanında dana ve tavuk eti de kullanılmakta. Yine dünyanın en büyük döneri 6 Kasım 2005'te Eyüp Solmaz tarafından kuzu eti kullanılarak yapılan 2 ton 698 kilogramlık dönerdir. Bu dönerle Guinness Rekorlar kitabına girmiştir. Gördüğünüz gibi dünya literatürüne kazandırdığımız döner bu şekilde.